Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz, hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere eğer huzursuzsanız, mutsuzsanız kendinizi toplamak için ve olumlu bir hale gelmek için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Buraya yazdığım kağıda nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve çıktısını aldığınız kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Daha sonra 15-20 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınız. Ama bunu yapmadan önce bana mesajla Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız faydası olacaktır. Çünkü orada herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bu sorunlar nereden kaynaklandığı, nereden geldiğini görüp size daha ayrıntılı bilgiler de verebiliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz.